Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Evet, sizlere bugün seçtiğim yazmama uygun bir tane model seçtim. Bunda üç renk kullandım. Yazmanın içindeki sarılar ve pudralar ve bir de yeşilimiz var. Zemini ve dallarını yeşil yapıyoruz. Çiçeklerimizi de sarıyla pembeden yaptık. Bugünkü yazmamızın modelini bu şekilde hazırladım. Ve aralarını bu kadar mesafede bıraktım. Ara suyunda da bülbül dilinin pipiriklisini yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar da arasını aynı mesafede bıraktıktan sonra üç tane zürafanın üzerine geri döndüm. Evet. Burada sonra iki kaldı. ikiden sonra burayı yapıyorum arkadaşlar. Ve burada ben bunun içine dört tane sinek kanadının teklisini yapıyorum. Aşağıya iniyorum. Tekrar oraya bir sinek kanadı. Yukarıya çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Yana bir, bir tane daha yapıyorum. Ve kökünü yeşil kök dallarını hazırlamış oluyorum. Onun üzerine modelimizi dizayn edeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi son aşağıya iniyorum. Ve burada inerken bu e, yukarıya çıkarkenki gibi basamak basamak iniyorum. Öyle yaptığımızda kenar daha düzgün, muntazam oluyor arkadaşlar. Ve bu şekilde arada kaç tane bırakacaksanız o kadar zürafa çekip tekrar bu şekilde köklerini hazırlarsınız ilk önce. Ondan sonra modelini üzerine dökeriz. Evet. Şimdi ben size üzerinin modeline geçeceğim. Burada modellerde ben sizin de gördüğünüz gibi bir iki kenar sarılı, bir kenar pudralıydı. İki kenar sarılı, bir kenar pudralı olacak şekilde şuraya yapacağım. Bunda sarılı yaptığım için bunda da kenarlarına pudra koyacağım arkadaşlar. Pudra rengimi alıyorum. Evet. Burada ilk sinek kanadımın içine batıyorum.
Sonra buraya geldiğimde başa tekrar geliyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane yaptım. Burada başa geleceğim. bir, iki, üç. Evet, burada tekrar başa geliyorum. Oraya bir pipirik konduruyorum. Yana geçiyorum. İki taneyle yapacağım burada. Buraya bir pipirik daha. Evet. Buraya bir pipirik daha koyuyorum arkadaşlar ve bitiriyorum. Burada ipimi kesiyorum ve diğer yan tarafa geçeceğim. Şimdi sarıyla ortaya sarı koyacağım. Bu pudranın dibinden, kökünden batıyorum. Bu ara mesafelerini aynı yapmaya çalışın arkadaşlar. Büyüklü küçüklü olmasın. Evet. Dört tane de bunun içine yapacağım. Hep aynı şekilde. Bir tane pipirik, dört tane yapıyorum. Sonra onu yukarıya giderken de azaltaraktan çıkıyorum arkadaşlar.
iki, üç. Pipirik. Yana geçiyorum. Onun yanındaki göze batıyorum. Tekrar başa gelerekten buraya bir pipirik daha koyuyorum arkadaşlar. Ve sarısını yaptık. Şimdi tekrar ben pudrayı geçireceğim. Pudrayla da yapacağım. Ondan sonra ara suyuna geçeceğiz arkadaşlar. Ara suyumuzu da gene aynı beş tane ben boşluk bırakıyorum ve sinek kanadının pipiriklisini yapacağım. Burada pudrayı yapmışım, kremi yap, sarısını yapmışım. Tekrar ben e, koyu pudrayla devam ediyorum arkadaşlar. Evet, zürafayı yaptım. Onun üzerine döndüm. Tekrar pipirik yaparaktan aşağıya iniyorum. Tekrar batıyorum. Yan zürafaya, onun içine batıyorum. Yukarısına bir tane pipirik konduruyorum arkadaşlar. Bu da bizim ara suyumuz. Bu şekilde yaparaktan devam edeceğim ve ben on bir tane olarak ayarladım arasına. on bir tane bülbül dilinin pipiriklisini yapıp bitireceğim arkadaşlar. Evet, bunu da burada bitiriyorum, bağlıyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Bugünkü modelimiz de bu. Sağlıklı günlerde kalın.